CryptoRaven'den herkese merhabalar dostlar. Bir haftayı geride bıraktık. Neler oldu bir hafta içinde? Miami konferansı vardı. Bitcoin konferansı bizim için önemli bir dönüm noktasıydı. sıfır dört ve sıfır beş <clears throat> Haziran tarihlerinde. Buradaki konuşmalara değineceğiz. Neler oldu, neler bitti konferansta ve Bitcoin'de bizi neler bekliyor kısacık inceleyeceğiz. Öncelikle Miami konferansına geçelim. Çok olumlu şeyler konuşuldu. Özellikle birinci ve ikinci günü Amerika'nın eski senatörü ve eski yeni senatör ve eski senato üyeleri konuşma yaptı ve Bitcoin ile alakalı olumlu şeyler söyledi. En son günde biliyorsunuz büyük duyuru yapılacağı söylenmişti Jack Mallers tarafından. El Salvador para birimi olarak Bitcoin'i kullanacaklarını, bununla ilgili meclise bir e, kanun tasarısı sunacaklarını söyledi. El Salvador'u e, daha önce kendi para birimi olmadığını bilip bilmediğinizi bilmiyorum. El Salvador'un kendi para birimi yok. E, eskiden geçirdiği bir ekonomik krizden dolayı para birimi olarak Amerikan doları kullanıyordu. Şu anda Bitcoin'i kullanmayı düşünüyor. Gene Jack Millers'ın açıklamalarında Dogecoin ile alakalı da açıklama yaptı. Dogecoin'i kabul etmiyoruz, benim için hiçbir şey dedi. <clears throat> Dogecoin'le bir alakamız yok dedi. Tam beşinde balina geçidi olacağı gün Çin'den bir açıklama geliyor. Bitcoin yazan hesaplar engellendi. Arkasından Elon Musk ilk önce Bitcoin'le ayrıldım diyor ki konuşmaya konuşmacı olarak çağrılmadığından kaynaklanacaktır bence. İlk önce Bitcoin'le ayrılıyoruz diyor. Arkasından profil resmini Bitcoin yapıyor. Arkasından Twitter'ın C E O'su Jack, Twitter'ın C E O'su Jack bir uyarı yapıyor. Bu şekilde piyasayı manipüle edip haksız kazanç sağlamaya devam edersen senin ve Tesla'nın hesaplarını durduracağım, erişimi engelleyeceğim dedi. Bunun üzerine Elon Musk kendi Twitter'daki profil resmini siyah ekrana çevirdi. Daha sonra da işte biz birlik bütünüz gibi bir şey verdi. Bir tweet attı. Biz birlik ve bütünlük içinde devam edeceğiz anlamına gelen bir tweet attı. E peki bununla bitti mi? E biliyorsunuz e, dünyadaki e, en büyük hack e, bilgisayar korsanları olan Anonymous Elon Musk'ı tehdit ederek bir video paylaştı. Türkçesinde kısacası Elon Musk'ın çok çevreci olmadığı, o lityum bataryalarını çıkarırken çocuk işçi çalıştırdığı ve bunlardan insanların zehirlendiği, çok e, ucuz miktarda, e, çok cüzi miktara bu işçileri çalıştırdığı, e, sadece Amerika'ya daha iyi görünebilmek, Çin'den e, bu Bitcoin madenciliğini almak için e, bu hamleleri yaptığını, kendisinin e, bu sayede daha fazla zenginleşeceğini, daha fazla zengin olacağını, bunun amacı içinde olduğunu ve bu şekilde devam ettiği sürece onunla savaşacakları yönünde direkt bir tehdit içerikli video paylaşıldı. Şimdi Miami konferansını burada bırakalım. Bitcoin'imize bakalım. Dominansımız kırk bir doksan dört kırk bir iki seviyelerinde. Buralarda güzel bir yatay hareket devam ediyor. Vadeli işlemlerimiz, vadeli işlemlerimiz otuz yedi otuz altı dokuz yüz beş otuz yedi seviyelerinde kapattı. Şu andaki fiyatı otuz altı yüz yedi olduğunu hesaplarsak, Bitcoin'in otuz altı bin yüz yedi U S D T olduğunu hesaplarsak tekrar bu seviyelere e, gün sonunda çıkacaktır diye düşünüyorum. Alt total market ikimize, total marketimize e, bir para girişimiz de var. E, dokuz yüz otuz yedi milyar dolara ulaştık. Maj-, e, minor coinlerimizde iki yüz yirmi beş milyar dolar seviyesine ulaştı. B T C'nin peki nereye gidecek? B T C buradan nasıl bir hareket yapar? Şimdi her şeye hazırlıklı olmak gerekiyor. Birincisi, bizim daha önce The Graph formasyonumuz vardı. The Graph formasyonumuz gayet başarılı bir şekilde işliyor. elli dokuz bin, elli dokuz altmış bin ve arkasından altmış beş bin seviyelerini hedef olarak koyduk. Dediğimiz şekilde işliyor. Ama Diğer taraftan bir simetri üçgenimiz vardı arkadaşlar. Şöyle uzaktan baktığınızda ters filama gibi de görünüyor. Bir simetrik üçgenimiz var. Bu da aşağı yönlü bir kırılım gerçekleşti. Şimdi tekrar bu üçgenin içine girmeye çalışıyoruz. Ki eğer giremezsek, giremezsek buradan aşağı yönlü, eğer retest atıp buradan aşağı yönlü devam ederse hedefimiz bizim yirmi iki bin, daha önce belirttiğim yirmi yirmi iki bin seviyelerine gerileme yaşanabilir. Ama gerçekten iyi haberler geliyor. Ee, B T C ile alakalı. Tekrar ben bu e, simetrik üçgenin içine girebileceğini, gireceğini düşünüyorum. Umarım da öyle olur. Ve diğer taraftan şöyle baktığımızda zaten simetrik üçgenin içine girdiğimde bir de saatlikte, dört saatlikte daha net görünüyor. Bir tobomuz var. Eğer orayı kapatıp da otuz sekiz bin üstünde bir retest atarsak kırk beş bin seviyeleri de kaçınılmaz gibi duruyor Bitcoin ile alakalı. Peki biz ne yapacağız? Bizim yapacağımız işlem basit. Kesinlikle ve kesinlikle stopsuz işlem yapmayacağız. Çünkü ne Çin'den gelecek haberi, ne farklı bir ülkeden veya farklı bir takipçisi bol olan bir şahıstan gelebilecek haberi, olumsuz bir haberi bilemeyiz. Olması gereken veya olabilecek formasyonlar üzerine konuşuyoruz. İki tane formasyonum yükseliş yönünde, bir tane formasyonum düşüş yönünde ki tekrar o üçgenin içine, simetrik üçgenin içine girersek bir sıkıntı kalmayacaktır. Bitcoin hakkında diyebileceklerim bunlar. Stopsuz işlem yapmıyoruz. Kesinlikle ve kesinlikle kaldıraçtan bu dönemde uzak duruyoruz. Hala bir e, kendimizi toplayamadık Bitcoin olarak. Kendimizi eğer e, Bitcoin kendisini buradan toplarsa eğer e, yukarı yönlü ve daha önce belirttiğimiz bizim The Grab yengeç formasyonumuz yukarı yönlü devam edecektir. Hiçbir sıkıntı yaşamayacağız. Arkadaşlar takip etmeyi, like atmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Telegram kanalımızda altcoin analizleri sürekli yapmaktayız. Soracağınız bütün altcoin e, analizlerine elimizden geldiği kadar yardımcı oluyoruz. Telegram kanalı linkimizi de aşağıya bırakıyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum. İyi hafta sonları.